Vekilim TV olarak bugün sokaklardayız. Hisarönü'nün taraflardayız. Soracağız bakalım kıyamet kopuyor mu? İnsanlar neredeler? Milli Piyango biletleri almışlar mı? Neler bekliyorlar? Hadi bakalım. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şu Maya takvimine göre 21 Aralık'ta kıyamet kopuyor. Siz inanıyor musunuz?
Hayır, hayır. Hiçbir şekilde inanmıyorum. İnanmıyorum.
Peki yeni yıldan beklentileriniz neler?
Güzel ve sağlıklı geçmesini diliyorum.
21 Aralık'ta Maya takvimine göre kıyamet kopuyor. Siz inanıyor musunuz?
Tahmin etmiyorum öyle bir şey olacağını.
Tahmin etmiyorum. Yeni yıldan ne bekliyorsunuz?
Allah, sağlıktan başka bir şey istemiyorum.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Aldık.
Çıkarsa ne yapacaksınız?
Vallahi o parayla çok şeyler yapılır. Bilmiyorum şu an ne diyeceğimi. Çok para.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Vatandaşın umudu çok ama ne yapacağını bilmiyor. 21 Aralık'ta Maya takvimine göre kıyamet kopuyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bana göre çok saçma.
Çok saçma.
Bana göre çok saçma çünkü ne bileyim saçma geliyor bana.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almadım ama kızım var 3 yaşında, onun şeyi için alacağım.
Çıkarsa ne yapacaksınız?
Vallahi çıkarsa en büyük hayalim ne bileyim işte. Emekçi olduğumuz için, gariban olduğumuz için işte yardımlaşma olacak işte, paylaşım olacak. İhtiyaç olan insanlara yardımlaşma, paylaşma olacak buna.
Ne diyelim, hayırlısı inşallah çıkar.
İnşallah, inşallah hayırlısı.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi görevler.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz valla, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. 21 Aralık'ta Maya takviminde tüm dünyada kıyamet kopuyor. Siz de?
Kopmayacak. Ben %100 diyorum.
Nasıl biliyorsunuz?
Ben eminim %100 olmayacak.
Peki yeni yıldan beklentilerimiz
Yeni yılda şimdi 45 milyar çıkarsa bak hanım orada.
Aldık mı Milli Piyango bileti?
Aldım. Aldım, hanımı boşarım valla.
Aman hanım duymaz.
Duysun vallahi. Ne? İlk önce hanımı boşarım. Havadaya giderim. 3 tane Rus bayan alırım. Fıstık gibi şöyle. Üçünü bir hizmetçi olarak çalıştırırım.
Maşallah.
Babamın onunla dahi yardım etmem. Ama edersem özürlülere yardım ederim, engellilere.
Ne diyelim? Çıksın mı çıkmasın mı bilemedim ama hayırlısı olsun.
Vallahi çıksın abi. Karıyı anında boşarım. Ben bunu %100 yaparım.
Tamam. 21 Aralık'ta Maya takvimine göre kıyamet kopuyor. Siz inanıyor musunuz?
Çoktan kopması lazımdı şimdiye kadar.
Neden?
<laughs> Ortam öyle.
Teşekkür ederim. 21 Aralık'ta Maya takvimine göre kıyamet kopuyor. Öyle diyorlar. Siz inanıyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Öyle bir şey olamaz.
Niye olamaz?
Olamaz da ondan olamaz.
Peki.
Yani bizim inancımıza göre bize gönderilmiş bir Kur'an-ı Kerim var, kitabımız var. Onun verdiği bilgiler doğrultusunda olamaz.
Milli Piyango bileti aldık mı?
Hayır.
Almayacağız.
Almayacağız.
Yeni yıldan beklentilerimiz neler?
Çok büyük bir beklentim yok açıkçası.
Memnunuz o zaman.
Hayır, memnuniyetten değil. Ümitsizlikten. Geçmiş neyse gelecekte o olur. Farklı bir şey olamaz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
21 Aralık'ta Maya takvimine göre kıyamet kopuyor. Siz inanıyor musunuz?
Hayır, kesinlikle hayır.
Siz inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Peki yeni yıldan beklentilerimiz neden?
Ya ilk önce tabii sağlık, mutluluk, kazançlı bu bol gelirli bir işe girmek istiyorum. Sevgilimle beraber <laughs> işte mutlu bir şekilde yaşamak istiyorum.
Hayatımızdan memnun muyuz?
Çok şükür.
Çok şükür. Siz?
Evet, memnunum.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Biz teşekkür